Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki deneyimizde deney 1-2 uyartım karakteristiği deneyini gerçekleştireceğiz. Geçen hafta biz bu deneye giriş yapmıştık ve deney 1-1'i sadece işlemiştik biliyorsunuz. Deneyimizin ana başlığı 3 fazlı çıkık kutuplu senkron motor testleri. Bu hafta uyartım karakteristiğini inceleyeceğiz. Bir de yük karakteristiğini inceleyeceğiz. Öncelikle biz burada geçen hafta bildiğiniz üzere deney föyü nasıl okunacak ona değineceğiz. Biz yine 3333A kodlu 3 fazlı çıkık kutuplu senkron motor üzerinde bu deneyimizi gerçekleştireceğiz. Deneye başlamadan önce soruları vermek istiyorum. Deney raporunuzun teorik bilgi kısmında bu soruları cevaplamanızı istemiştim. Birinci sorunuz, senkron makineler kutup yapısına göre kaça ayrılır? Rotor yapılarını içeren görsel ekleyerek ifade ediniz. Yani bu rotor yapılarının da olduğu bir resim, bir şekil resmi ekleyeceksiniz ve bunun üzerinden ifade edeceksiniz raporunuzda. İkinci sorunuz, bir senkron makinenin jeneratör veya motor olarak çalıştırılması prensiplerini açıklayınız. Üçüncüsü, senkron motorun hızını kontrol edebilmek için hangi parametrelerle oynamak gerekir? Örneğin 1500 RPM'de dönmesi gerekirken biraz yükseldi veya biraz düştü. Bunu 1500'e getirmek için hangi parametreleri değiştirmemiz gerekiyor? Bunu araştırmanızı istiyorum ve son sorunuz da uyartım akımı hakkında bilgi veriniz. Ama detaylı bilgi istiyorum bu konuda da. Teorik bilgi kısmı için bu soruları cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar deney raporunuzda. Deney föyüne geldiğimizde ise 3 fazlı besleme hattımız geliyor. Bu iki modülü daha önce söylemiştim. Üzerlerinde kodları yazmıyor ama bu devre diyagramı. Bağlantı diyagramına geldiğinizde siz bunlara ulaşabiliyorsunuz, kodlara, ve bu kısımda da zaten kodların açıklaması mevcut. İlk modülümüz bizim 3 fazlı akım limit koruma şalteriydi. Daha sonra 3 fazlı güç kaynağı modülümüz vardı. Bakın buradan bağlantılar aldıktan sonra normalde 3 fazlı çıkık kutuplu senkron makineye gitmeden önce bir güç analizörümüz var. Buna bağlantı yapacağız. Geçen hafta biz bunu kullanmamıştık. Ama bu hafta bakın üzerinde de hangi parametreleri ölçeceğiz? Kosinüsü, yani kosinüs fi güç faktörünü ölçeceğiz. Akımı ölçeceğiz, gerilimi ölçeceğiz ve aktif gücü ölçeceğiz. Bunları zaten tablo verilecek ve tabloda işleyeceğiz. 3 fazlı güç kaynağından çıktıktan sonra arkadaşlar burada seri olarak bağlanmış bir modülüm var aslında. Bu şuradaki Bağlantı diyagramına baktığımızda EM33102B modülümüz 4 kutuplu şalter modülümüz. Burada çizilmemiş ama bu şekilde belirtilmiş. Buna paralel olarak gelen geçen haftada kullandığımız bir modül var. Senkron makine uyartım modülümüz. Zaten görseli de bir önceki deneydekiyle aynı. Güç analizöründen çıktıktan sonra arkadaşlar senkron makinemize giriş yapıyoruz. Burada devamında bir gidiş var. Bu bağlantı diyagramında da baktığımız zaman şurada bakın okla gösterilmiş. Biz buradaki verileri görmemiz lazım artık. Manyetik toz fren ünitesine biz buradan giriş yapacağız ve oradan da fren kontrolörü üzerinde kaç devirde dönüş yaptığımızı gözlemleyeceğiz. Geçen hafta size bir soru sormuştum. Normalde bizim dönüşümüz buradaki işlem basamaklarına göre 1800 RPM olması gerekiyor ama 60 Hz'de. Fakat bizimki 1500 çıkmıştı. Neden diye sormuştum ki bunu deney raporunuzda da belirtmenizi istemiştim. Arkadaşlar bunun nedeni bizim şebeke gerilimimizin 50 Hz olması. Bundan dolayı da devir biraz daha düşüyor. 1500 RPM'i gözlemleyeceğiz ve ardından biz deneyimiz için gerekli değişiklikleri yaparak şurada belirtilen, burada güç analizöründe ne ölçülecekti? Buraya belirtmiş, yazılmış bakın. Kosinüs fi yani güç faktörüm, akım, gerilim, gerilim burada E olarak veriliyor ve aktif gücüm. Bu parametreleri deney raporunuza işleyeceksiniz. Bu şekilde sonuçları elde etmiş olacağız. Biz bağlantı diyagramına geldiğimiz zaman buradaki her bir adımı tek tek gerçekleştirdik. Şu anda deney seti üzerine baktığınız zaman da burada gördüğünüz üzere güç analizörümüz var. Güç analizörü üzerindeki bağlantılar gerçekleştirilmiş durumda. Burada 4 kutuplu şalterimiz var. Yine bağlantıları gerçekleştirilmiş durumda. Geçen hafta belirtmiştik. Bizim buradaki uyartım modülümüz arızalıydı. Bir diğer deney seti üzerindeki uyartım modülünü kullanacağız ve oradan bağlantıları alacağız. 3 fazlı çıkık kutuplu senkron makinem burada. Bu hafta ama manyetik toz fren ünitesine bağlantı verdik. Arada coupling kullanarak. Buradaki devir sayısını buradaki manyetik toz fren ünitesiyle kontrol edeceğiz. Yalnız buradaki fren kontrolörü üzerinde kaç devirde döndüğünü gözlemleyeceğiz. 1500 RPM'de dönmesi gerekiyor. Çalıştırdığımız zaman bu değere ulaştık mı ulaşmadık mı birazdan göreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işlem basamakları kısmına geldiğimizde biz zaten buradaki bağlantı diyagramına göre az önce bahsettiğim gibi bağlantılarımızı, kısa devrelerimizi yaptık, hatlarımızı çektik. Şimdi adım adım ilerlememiz lazım burada. 3 fazlı çıkık kutuplu senkron makineyi, manyetik toz fren ünitesi ve fren kontrol ünitesini laboratuvar masası üzerine yerleştiriniz. Zaten bakın yerleştirilmiş durumda. Biz burada ortamımızı hazırladık. Kaplinleri kullanarak 3 fazlı çıkık kutuplu senkron makineye manyetik toz fren ünitesini bağlayınız. Az önce gösterdik. Üçgen vidaları kullanarak emniyetli bir şekilde sabitleyiniz. Bunu da gerçekleştirdik. Kaplin muhafazasını ve şaft sonu muhafazasını kurunuz. Verilen kablo ile fren kontrol modülü ile manyetik toz fren ünitesini elektriksel olarak birbirine bağlayınız. Buradaki fren kontrol modülü ile manyetik toz fren ünitesi modülünü elektriksel olarak da birbirine bağlamış durumdayız. Deney düzeni üzerinde gerekli modülleri kurduk. Şekil 1, 2, 2 yani bağlantı diyagramı ve şurada gördüğünüz devre diyagramı, bağlantı diyagramı, buna göre devreyi oluşturduk. Devrenin kurulumu tamamlandıktan sonra bu standart zaten özellikle yüz yüze yapıldığında deney yöneticiniz devreyi kontrol etmelidir. Bunu uyguluyorduk. Burada bir not var. 3 fazlı rotoru sargılı indüksiyon motoru ve manyetik toz fren ünitesi üzerinde bulunan termik anahtarlar beraber bağlanmalıdır. Yani şunu kastediyoruz. Buradaki termik şalterlerimizi bakın bu şekilde birbirine bağlamış olduk. Bunu bağlamazsak zaten sistem otomatik kendini kilitliyor ve asla çalışmıyor. EM3320 kılavuzu kullanıcı kılavuzuna bağlı olarak <clears throat> fren kontrol modülü için kendiniz gerçekleştirebilirsiniz demiş. Biz onu test ettik kendimiz. Fren kontrol modülünü ve manyetik toz fren ünitesini kullanmadan ilk olarak manyetik toz fren ünitesini enerjilendirdikten sonra arka tarafında bulunan sıfır ayar düğmesi yardımıyla fren kontrol modülünün ekranda moment değeri 0 kilogram metre değerini ayarlanmalıdır. Yani bu tork değerini sıfır ayarlamamız istiyor. Üçüncü adıma geçtiğimizde biz bunların ayarlamasını yaptık. Şu şekilde manyetik toz fren ünitesinin arkasına baktığımızda torkun ayarlanmasını sağlayan bir düğmemiz var. Bunu oynatarak, bir potumuz var burada. Bunu oynatarak torkun ayarını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bunu ilk başlangıçta sıfıra ayarlamamızı istedi ve biz bunu sıfıra ayarladık.
4 kutuplu şalter modülü üzerinde bulunan on-off anahtarı off konumunda olmalıdır. 4 kutuplu şalterimiz burada, anahtarımız burada ve düğmemiz off konumunda bahsedildiği gibi. Senkron makine uyartım modülü üzerinde bulunan gerilim ayar düğmesi 0 konumunda olmalıdır. Şu arızalı modülüm ama diğer deney seti üzerine bağlantımız var. Sadece şunu söylemek istiyorum. Biz geçen haftadan bunu sıfıra ayarlamıştık zaten. Tekrar videoyu o tarafa götürmeyeceğiz. Bir sonraki aşamaya geçtiğimizde sırasıyla 3 kutuplu akım limit koruma şalterini, 3 fazlı güç kaynağını ve senkron makine uyartım modülünü devreye alınız. Biz artık sistemi enerjilendirmeye başlıyoruz. 3 fazlı akım limit koruma şalterini açıyorum. Sistemi enerjilendiriyorum bu şekilde. Diyor ki senkron makine uyartım modülü üzerinde bulunan ayar düğmesini saat ibresi yönünde çevirerek uyarma akımını 0.3 amper değerine ayarlayınız. Şurada o düğmeyi biz değiştirerek değeri 0.3 ampere ayarlayacağız. Şimdi ben uyartım modülünü açtım ve saat ibresi yönünde çeviriyorum. Bakın çevirdikçe akımım benim 0.08 amper oldu. Bunu 0.3 amper değerine ayarlamam gerekiyor uyartım akımını. Evet, şu anda 0.3 amper değerine ayarladım. Diyor ki daha sonra senkron makine uyartım modülünü kapatınız. Ben onun anahtarını şu anda kapatıyorum. Bu deneylerde en önemli şey işlem basamaklarını adım adım takip etmek. Biz de buna uygun bir şekilde deneyimizi devam ettiriyoruz. 3 fazlı çıkık kutuplu senkron makine paneli üzerinde bulunan senkronizasyon butonuna basarken senkron makine uyartım modülünü devreye alınız. Benim senkronizasyon butonum bazı yerlerde de start butonu olarak geçecek. Bu. Buna basılı tutarken uyartım modülümü devreye aldım. Bir sonraki aşamada da 4 kutuplu şalter üzerinde bulunan off on off anahtarını on konumuna getiriniz diyor. Buna basmadan önce şurada önemli bir detay var. Yaklaşık 5 saniye sonra, yani ben 4 kutuplu şalter butonunu on konumuna getirdikten 5 saniye sonra 3 fazlı çıkık kutuplu senkron makine üzerinde bulunan start butonuna basınız diyor. Motor 60 Hz'de 1800 RPM nominal devir sayısında dönmeye başlayacaktır.
Fakat bizim şebeke gerilimimiz 50 Hz olduğu için biz 1500 RPM'i görmemiz gerekiyor. Şu anda ben butonu çevireceğim. On konumuna alacağım. 4 kutuplu şalter modülünün anahtarını. Benim senkron makinem biraz titreme yapacak. Butona basılı tutarken ben onu on konumuna alacağım. Daha sonra kaldırdığımda motorum dönmeye başlayacak. Evet. Yaklaşık 5 saniye sonra start tuşuna bastığımda motorum dönecek. Şu an gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Peki kaç devirde dönüyor? Benim onu bulmam lazım. Burada adım adım ilerliyorum. Biraz sonraki işlem basamağında da göreceksiniz. Torktaki değişiklikleri buradan gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, fren kontrolörünü nasıl ayarlıyoruz? İşlem basamaklarına baktığımız zaman bizden ilk önce modu seçmemizi istiyor. Ekranda, dijital ekranda gösteriyor. Modu seçiyoruz. Daha sonra açık döngü, kapalı döngü, kapalı döngüyü seçmemizi istiyor. Değişken mi, sabit tork mu, sabit torku seçmemizi istiyor. Deney föyünde sonuçlar kısmına baktığınızda her bir tork değeri için örneğin 0.0, 0.05, 0.1, 0.15 gibi tork değerleri için bizim burada elde edeceğimiz güç, akım gibi değerleri güç analizöründen okumamızı istiyor. Fren kontrolöründe değişikliği bu şekilde yapıyoruz. Şu anda torkumuz sıfırda. Enter'a bastığımda sıfır için akım, gerilim ve diğer parametre değerleri ölçüyoruz. Ben bunu artırmak istediğimde burada yön tuşlarımız var. Üst kısma bastığımda gördüğünüz gibi 0.03, 0.05. 0.05'e gelip Enter dediğimde ben artık 0.05 torktaki akım, gerilim, güç ve güç faktörü değerlerini ölçeceğim. 0.1'e getirdiğimde Enter'a bastığımda bu tork değeri için ölçümümü gerçekleştirmiş olacağım. Öncelikle 0.05 için biz nasıl bir ayarlama yapıyoruz? Buradaki dijital göstergelerde de ölçümü göreceğiz. Tork değerini ve devir sayımızı göreceğiz. Ve daha sonra güç analizöründen ölçümümüzü gerçekleştireceğiz. Enter diyorum. Şu anda motora bir tork binecek. Burada da gördüğümüz üzere tork değerinde bir artış var. Buranın 0.05'e gelmesi lazım. Ufak küsurat değerleri değişebilir. Şu anda motora bir tork bindiriliyor. Burada da yavaş yavaş artış gerçekleşiyor. Ve makinenin sesinde de bir değişiklik başlıyor.
Bu bazen 0.057, 0.54 gibi değişiklik gösterebilir. O çok önemli değil. Ama yaklaşık 0.05 torkta biz ölçümümüzü gerçekleştirmiş olacağız. Devir sayısını sabit tutarak tork bindirdiğimizde ne türlü değerler alıyoruz? Şu anda onu güç analizöründen okuyacağız. <clears throat> Gördüğünüz gibi uyartım akımım 0.3 amper olduğunda benim akımım, yani o sonuç kısmındaki ifadeleri okuyacağız şimdi. Gerilimim orada E olarak belirtilen 231.5 volt gibi bir değer var yaklaşık. Bu frekans sürekli değiştiği için şebekede değerlerde ufak kaymalar olabiliyor. Akımım 0.39 amper, güç faktörüm 0.9. Gücüme baktığımda ise şurada gördüğünüz gibi kilowatt, aslında bu 0.047 kilowatt, 47 wattlık bir güç elde ediyoruz. Yani fren kontrolörü üzerinden makineye tork bindirme işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz ve güç analizöründe okumamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, deney 1.3'te de yük karakteristiği deneyimizi gerçekleştireceğiz. Deney föyünde de gördüğünüz üzere. Yalnız deney 1.2 ile 1.3 arasında devre bağlantısı olarak bağlantı diyagramında hiçbir değişiklik yok. Fakat sonuçlar kısmına geldiğimizde, deney sonuçları kısmına geldiğimizde burada bakın belirli torklarda, yani bu sefer torku sabit tutarak uyartım akımını değiştiriyoruz. Ve buna göre güç faktörü, akım, gerilim ve aktif gücümü bulacağım. Öncelikle torkumu sıfırda sabit tutacağım. Uyartım akımım 0.4 amperken, 0.35 amperken, 0.3 amperken ki değerlere bakacağız. Bizim bir önceki deneyimizde de biz bütün sonuçları almadık. Çünkü makinemiz ısınabiliyor sürekli çalıştığı için. Fakat bizim deney raporunu yazarken bir çıkarım yapmamızı, öznel olarak da bunu ifade etmenizi istemiştim. Burada aldığımız sonuçlar bu sonucu çıkarmanızı sağlıyor. Yeterli veri elde etmiş oluyoruz yani. O yüzden biraz makinenin ısınmasını da göz önünde bulundurarak bütün çıktıları almayacağız. 0.4, hatta şöyle yapabiliriz. 0.4 amper, 0.3 amper, 0.2 ve 0.1 amper için 4 tane değer üzerinden bu değerleri alırız. Tork olarak da 0 ve 0.05 olarak biz bu değerleri alalım.
Buraya kaydedeceğiz. Siz de videoyu izledikten sonra buradaki değerleri kullanarak staj raporunuzu yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi biz deneyimizi çalıştırıyoruz ve sonuçlarımızı almaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekleştirdiğimiz deneyler sonucunda deney 1-2'nin sonuçlarını bu şekilde elde ettik. Bunu tablo şeklinde raporunuza koymanızı istiyoruz. Yani ekran kaydı almayacaksınız. Normal bir dosya oluştur, yani bir Excel dosyasında bunu düzenleyerek bu veriyi deney raporunuza eklemenizi istiyorum. Deney 1-2'nin sonuçları bu şekilde. Deney 1-3'ün sonuçları da burada gördüğünüz gibi. Sizin özgün bir sonuca varıp kendi ifadelerinizle çıkarım yapmanız için bu veriler yeterli. Bahsettiğim gibi makinenin ısınma probleminden dolayı bu uyartım akımının ara değerlerini test etmedik. Direkt 0,4, 0,3 amper ve diğerleri için sonuçlarımızı aldık. İyi çalışmalar diliyorum. Derste görüşmek üzere.